Üçüncü kitabımızın serisi Ütopya'yı da bitirdik. Diğer derslerimizde yaptığımız gibi bunda da önce bir afiş çalışması yaptık. Afişleriniz önünüzde. Şimdi tahtada ortak bir resim yapacağız. Kendiniz çıkacaksınız, kendiniz tamamlayacaksınız. Beraber birlikte bir resim tamamlayacağız. Başlayalım. Çıkmak isteyen varsa. Ayşe sen de başla. Hadi Narin çıktı.
Hocam, felsefe dersinde yaptığımız bu çalışmanın amacı ve içeriği nedir?
Burada bu şekilde öğrencilerimiz beraber ortak hareket ederek ortaya bir resim çıkarıyorlar. Okudukları kitaplarda kendilerinden kalan amaç, çıkardıkları sonuç, hayat dersi. Buraya tahtaya yansıtıyorlar. Ortak bir resim ortaya çıkartıyoruz burada. Beraber hareket etmeyi, ortak bir çalışma çıkarmayı amaç ediniyoruz.
Bu afişi 4 kişi yaptık. Her arkadaşımız kendi düşüncelerini bir araya getirerek ortak bir afiş oluşturduk. Bunu sınıfça da yapıyoruz. Tahtaya da çıkıp burada bir şeyler anlatıyoruz. Herkes kendi öğrendiğini birleştiriyor ve ortaya aslında toplu bir şey çıkarmış oluyoruz. Bir ortak bir amaç elde etmiş oluyoruz. Bu çalışmalarda normal bize dayatılan dünyanın dışında daha farklı bir dünya olduğunu, toplumun dayattığı kuralların dışında daha geniş açılarla dünyaya bakabileceğimizi de öğreniyoruz.
Öncelikle bu yaptığımız çalışmadan gayet de zevk alıyoruz. Toplum içinde daha çabuk anlaşılabilecek şekilde konuşmamızı ve farklı şekillerde bakış açılarımızı geliştiriyor. Bu toplum içinde de gayet yararlı ve sınıfça yapıyoruz. Hepimiz birlikte yaptığımız için daha da yararlı oluyor. Tahtada çıkıyoruz, birlikte işte okuduğumuz kitaplar hakkında bilgiler veriyoruz. Yaptığımız afişlerden. Ama düşündüğümüz hayat, kendi düşündüğün, yapmak istediğin, hayal ettiğin hayatı yaşamak bazı insanlar için daha uygundur.
Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Okuduğumuz kitaplar bize farklı bakış açılarından bakmayı kazandırdı. Bunun yanı sıra afiş yaparken de beğendiğimiz sözler oluyor okuduğumuz kitaplarda. Eğlenceli ve zevkli oluyor. Bu şekilde tüm sınıf bildiğimiz, hoşumuza giden cümleleri tahtaya aktarıyoruz. Sonra afişler hazırlıyoruz.